Gece geç saatte Sarah odasında yalnızdı, telefonunda gezinirken bir anda hafif bir fısıltı duydu. Durakladı, dinlemeye çalıştı ama ev sessizdi. Umursamadan tekrar telefonuna döndü. Fısıltı tekrar geldi, bu sefer daha yüksek ve sanki biri arkasındaymış gibi. Hızla arkasına döndü ama kimse yoktu. Kalbi hızla atmaya başladı. O da soğumuş gibiydi. Fısıltı bir kez daha geldi, bu sefer tüylerini diken diken eden bir sesle "Seni izliyorum." Panikleyerek yataktan fırladı, etrafına korkuyla bakındı. Köşelerdeki gölgeler hareket ediyor, ona doğru yaklaşıyor gibiydi. Geriye doğru sendeledi, nefesi hızlandı. Bir anda telefonunun ekranı titredi ve kapandı. Karanlıkta fısıltı bir kez daha yankılandı ama şimdi tam kulağının dibindeydi. Eliyle ışık düğmesine uzandı ama ışıklar bir daha yanmadı.